Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir araba oyunu oynayacağız. Ve bu oyunda ben hep e, Formula birden yukarısı yok diyordum. Ama varmış. Şimdi size göstereceğim. Bakın ilerliyoruz Formula bir ama Bugatti. Arkadaşlar oyunda Bugatti varmış. Bunu ben şimdi öğrendim ve sizle paylaşmak istedim. Yani olabilir mi ya? Ben bir tek Formula bir en iyi araba diye biliyordum. Ben de olduğu için satıyorum. Arkadaşlar bende bir sürü araba var. Göstereyim size arabaları. Bakın. Ee, buradaki arabamız yok. Boş verin. Burada bir Supra. Supra değil mi arkadaşlar? Bunu bilmiyorum. Boş verin. Tesla. Ee, Tofaş gibi, Kartal gibi bu araba. Mercedes A M G. Pagani. Bu arabadan yanlışlıkla iki tane aldım. Bak şurada Bat Aha. Batman'in arabası. Ford Pickup. Burada Tesla Cybertruck. Ferrari. Şurada ne arkadaşlar, bu anın adını biliyordum da unuttum. Burada Range Rover'ımız var. Burada B M W sekiz. Burada Mercedes. Geliyoruz en iyisi burada. Yani şurada geldiğin gibi Audi, Maserati, ee, bu neydi? Rolls Royce, Lamborghini, Maserati, Rolls Royce, Formula bir. Burada aynı Pagani bende var zaten, daha demin dedim. Burada bu çok kötü. İlk başta aslında bu vardı da buraya gelmiş, ben de bilmiyorum. Ya bundan da vardı. Burada da benim şanserim Bugatti. Ya görüyorsunuz. Bu oyunda Bugatti yok diye biliyordum ama varmış. Garip. İyi mi desem kötü mü desem.
Tamam. Bak. Sadece hep gidince sadece Bugatti çıkıyor. Artık hep Bugatti çıkıyor. O kadar geliştim ki. O çok geliştim arkadaşlar. Bak yine Bugatti çıkacak. Aha. Bugatti, kırmızı Bugatti. Hep bunu satıyorum. Çünkü ben de zaten bir tane Bugatti'lerle mi doldursam acaba galeriyi? Çok mantıklı.
Top three tips in Steal a Brainrot. When trying to enter someone's base, use a quantum cloner to get in like five seconds.
Arkadaşlar bakın otuz altı milyonumuz var. Şunu geliştirelim. Şimdi ilerliyoruz. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Abonemiz de çok düşük. Herkes bir izleyenler bir abone olsa. İzleyenlerimizin hepsi abone olmuyor. Bin kişi izliyor. Hiçbiri abone olmuyor. Neden? Arkadaşlar abone olun. Lütfen.
Hey, Ankara'da hava sıcaklığını bulabilir misin?
Arkadaşlar devam edelim. Reklam çıktı da. Şimdi ilerliyoruz. İlerliyoruz. İler. Arkadaşlar bu ara Roblox e, Ağustos'un e, ikinci haftası, yani Ağustos'un on ikisinde açılacak diyorlar ama emin değiliz. Bilmiyorum. İşte doğru mu sizce? Bence de yalan. Arka Arkadaşlar devam ediyoruz. Bazenleri oyun bence inadına çıkarmıyor. Bak şu an çıkarmadı. Masa, bu Maserati oluyor değil mi? Arkadaşlar bu son. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarıma da abone olun. Ee, bir Minecraft kanalı galiba, bir de Brawl Stars kanalıydı. Bir de Kral Kral Oyun kanallarım var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir dakika arkadaşlar.
Hadi bir turda oynayayım sizin için. Arkadaşlar bu arada dediğim kanalda da abone olun. O kanalları size gösteririm. Bu izlediğiniz kanala da abone olun. Arkadaşlar şimdi size o kanalları göstereyim. Yine bir reklam çıkacak. Arkadaşlar bu bu kanalı da abone olmayı unutmayın. Bu da benim kanalım. Bir dakika. Arkadaşlar bir de bu kanala abone olun. Arkadaşlar bir de bu kanala abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek